Süheyla'nın mutfağından hepinize merhabalar, sevgiler, selamlar. Bugün sizlerle mantar kurabiye yapımını paylaşacağım. Görünüşü kadar lezzeti de bir o kadar harika. Kolay kolay bayatlamayan mantar kurabiye. İçi de dışı da kıtır bir kurabiye. Kurabiyemin yapımına geçmeden önce kanalıma henüz abone olmayan arkadaşlarım kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi tarifime geçelim. Öncelikle derince bir kabın içerisine 2 adet oda ısısındaki yumurtamı kırdım ve 225 gram tereyağı veya margarin arzunuza kalmış. 1 su bardağı pudra şekerim var. Tatlı seven arkadaşlarım yarım su bardağı pudra şekeri ilavesinde bulunabilirsiniz. Şimdi malzemelerimi tamamen birbirine geçene kadar karıştırıyorum. 2 su bardağı nişastamı öncelikle ilave ettim ve 1 paket vanilya ve 1 paket kabartma tozumu da kurabiyemin içine ilave ettim. Spatula yardımıyla nişastam ve iyice yoğuruyorum. Malzemelerim tamamen nişastam diğer malzemelerimin içine geçene kadar karıştıracağım ve daha sonra un ilavesinde bulunacağım. Öncelikle 2 su bardağı unumu ilave ettim. Bu tarife toplamda 2,5 su bardağı un ilavesinde bulundum. Ama 2 su bardağından sonrasını kontrollü bir şekilde ilave ederseniz daha iyi olacaktır. Herkesin yumurta büyüklüğüne göre de değişebilir. Un markasına göre de değişkenlik gösterdiği için 2 su bardağı undan sonrasını dikkatli bir şekilde ilave edin. Ben kayıt tuşuna bastığımı zannederken çekmemişim. Burada yarım su bardağı un ilavesinde bulundum ve görmüş olduğunuz gibi ele yapışmayan yumuşak bir kurabiye hamuru elde ettim. Söylemiş olduğum gibi 2 su bardağı undan sonrasını yavaş yavaş kulak memesi yumuşaklığına gelene kadar hamurunuzu yoğuruyorsunuz. Ele yapışmayan güzel kıvamlı bir kurabiye hamurumuz var. Tepsime yağlı kağıt sermedim. Ekstra bir yağ da sürmedim. Kurabiyelerim tepsime tabii ki yapışmıyor. Ceviz büyüklüğünde kurabiyelerimin hepsini tepsimin içerisine yuvarladım ve hepsini dizdim. İstediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin arzunuza kalmış. Kurabiyelerimize şekil vermek için bize gerekli olan bir soda şişesi. Eğer soda şişeniz yoksa tuzluk da kullanabilirsiniz veya içecek kapağı da kullanabilirsiniz. Bir yemek kaşığı Kakaomu soda şişemi içerisine daldırıyorum ve kurabiyelerimin mantar görünümünü veriyorum. Hafifçe çevirerek çıkarıyorum. Aynı işlemi tekrar soda şişemi kakaomun içerisine batırıp kurabiyelerimin üzerine mantar görünüşünü yapıyorum. Kurabiyelerinizin hepsini bu şekilde bitirene kadar yapıyorsunuz. Fırınınızı 180 derecede ısıttım. Kurabiyelerimi yaklaşık 15-20 dakikada, her fırın farklı ısıda olabilir. Çok dikkatli olun. Kurabiyelerimiz çok fazla kızarmayacak. Altları pembeleşinceye kadar kızartıyoruz. Bir tanesini de size yakından göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi çok tatlı, çok şirin gözüküyorlar.
Görünüm.
Şimdi kurabiyelerimin hepsi bittikten sonra fırına gönderiyorum. Fırından çıkan kurabiyelerimi soğuması için biraz bekleteceğim ve servis tabağıma alacağım. Görmüş olduğunuz gibi çok kızartmadım kurabiyelerim. Hiç çatlama da olmadı. Kurabiyelerim soğudu. Servis tabağıma aldım. Görmüş olduğunuz gibi inanın yemesi de lezzetli, görünüşü de bir o kadar şık. Videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız kanalınızın sağ alt köşesindeki zile tıklayarak yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Üşenmeyip bana yorum atan arkadaşlarıma hepsine teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.